Çok hızlı bir şekilde arkaya doğru ilerleyelim arkadaşlar.
Soykırım yapmadık, vatan savunduk. Soykırım yapmadık, vatan savunduk.
İncirliğe
Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home!
Sayın Genel Başkan Yardımcım ve değerli arkadaşlar, bugün burada Amerika'nın başkanı Joe Biden'ın Türkiye'ye karşı almış olduğu o siyasi sopayı elinden kırıp alıyoruz. Biz buradan Amerika Devlet Başkanı'na sesleniyoruz. Senin o siyasi sopan bize sökmez. Biz gerekirse askerlerinin başına çuval getirir, geçirir, o çuvala koyar, Amerika'ya postalarız. Buradan tekrar sesleniyoruz. Orta Doğu'dan vazgeç. İncirlik'ten askerlerini topla götür. Biz Türkiye'de Kuvayi Milliye ruhuyla, Atatürk'ün askerleriyle buradayız.
Değerli basın mensupları, sizlerin Joe Biden'a meydan okumak için toplanmış bulunuyoruz. Amerikan emperyalizmine meydan okumak için toplanmış bulunuyoruz. Bizleri, yüce Türk milletini soykırımcı ilan ederek dizüstü çökertemezsiniz. Buna yetkiniz de yoktur, hakkınız da yoktur, gücünüz de yoktur. Joe Biden'ın açıklamaları ne bir tarih tartışmasıdır, ne bir hukuk tartışmasıdır, ne bir insan hakları tartışmasıdır. Joe Biden açıkça Türkiye'ye karşı bir hücum borusu öttürmüştür. Türkiye'ye karşı giriştiği tehditleri açıkça ortaya koymaktadır. Ermeni soykırım yalanı emperyalist bir yalandır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 10 yıl süren mücadelemizle bu kararı almış bulunuyoruz. Genel Başkanımız Doğu Perinçek'in önderliğinde 10 yıl boyunca verilen mücadelede Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tarihi nitelikte kararlar çıkmıştır. Perinçek İsviçre ve Ali Mercan İsviçre davası soykırım olarak nitelenemez. Eğer bir mahkeme kararı yoksa soykırım da yoktur. Bunlar artık uluslararası içtihat haline gelmiştir. Hiçbir devletin, hiçbir devlet başkanının, hiçbir kurumun, hiçbir parlamentonun, hiçbir belediyenin soykırım ilan etme hakkı yoktur. Bu artık bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıdır ve bir içtihat haline gelmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği de Perinçek'in bu tezini haklı bulmuş ve bu da Biden'a indirilen başka bir tokat olmuştur değerli arkadaşlar. Bu kararlar savunulmadan Türkiye savunulamaz. Bu AİHM kararları Türkiye'ye yöneltilen emperyalist saldırıya karşı da en önemli anahtar durumundadır.
Değerli vatandaşlar, Biden'ın hücum borusu aslına bakarsanız Türkiye'yi kuşatan Amerikan üslerine, Türkiye'yi kuşatan Amerikan silah yığınlarına verilmiş bir işaret fişeğidir. Son günlerde, son dönemde Amerika'nın Türkiye'deki kışkırtıcı faaliyetlerinin arttığını gördük. Geçtiğimiz günlerde Biden tayfası Türkiye'de harekete geçti. Kışkırtıcı bildiriler yayınlandı. Bunların tümünün Amerika'nın Türkiye'de hükümeti devirme ve yerine Amerikancı bir hükümet kurma planları içerisinde yer aldığını bugün açıkça görüyoruz. Karşımızda bir harita var. Amerika'nın Türkiye'yi kuşattığı bir harita görüyoruz burada, değerli basın mensupları. Amerikan üslerini görüyoruz. Karadeniz'de, Bulgaristan'da, Romanya'da, Ege'de ve Akdeniz'de, Yunanistan'da, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde, Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bu Amerikan üslerinin namluları Türkiye'ye çevrilmiş durumdadır. Bu namluların neden Türkiye'ye çevrildiğini bugün daha iyi anlıyoruz.